Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzağı. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlarda esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birden bire çıkıp gelmese. Şarkılarla geleceksin. Duygulu, ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek bütün pencerelere bir elim seni silecek. Kalbim ebem kuşağı günde bin kere senin için yeni baştan can kesilecek. Ne güzel seni bulmak bütün yüzlerde. Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğim vapurları kaçırmak. Yapayalnız kalmak iskelelerde.